Yüzüme de mi bakmayacaksın artık? Ha? Kafanı mı çevireceksin öyle? Eren. Eren kalk. Gel şöyle bir gel. Bir yüzüme bak. Oğlum bir bana bak bana. Ne istiyorsun sen Seda'dan? Ne var aklında? Sakın bana bir şey yok deme. Çünkü olduğunu biliyorum.
Eğer aramızda bir şey var mı diye soruyorsan yok.
Öyle mi? Niye öptün kızı o zaman? Ben gelip seninle konuştum değil mi? Aklında Seda var dedim. Gidip konuşacağım dedim. Bir senedir aklın neredeydi oğlum? Ben söyleyince mi bir şey yapmaya karar verdin?
Ben bir şey yapmadım. Nasıl oldu bilmiyorum. Bir anda oldu.
Ben sana güvendim. En başından beri. Tanıştığımız günden beri. Ben senin bir kez bile güvenini boşa çıkarmadım. Seni yarı yolda bırakmadım. Ama sen bana güvenmedin. Sakın güvendim deme. Çünkü güvenseydin bana yalan söylemezdin. Senin o evde yaşamadığını biliyorum. O villada. Ne oldu? Çok mu şaşırdın? Ha? Annen orada çalışıyormuş. Sen onu almaya gidiyormuşsun. Ben hepsini biliyorum. Söyledin mi birine? Söylemedim. Belki dedim bir bildiği vardır. Belki dedim sonra söyleyecektir. Üstüne gitmeyeyim dedim.
Niye yaptın ya? Ha? Neden yaptın lan bunları? Bir, bir şey söyle. Ha? Söyle, kimsin sen? Oğlum sen benim tanıdığım kişi değilsin. Sen Eren Kahraman değilsin. Kimsin sen? Kimsin? Bana Eren'i ver, Eren'i, Eren'i. Eren'i ver, Eren'i. Kimsin oğlum? Ha? Eren'i ver.